Evet, bu konuşmada e, şöyle bir mesele e, oluştu kafamda. Yani onu anlatacağım daha doğrusu. İyi bir giriş yapamadım. Şimdi bu yarın bugünden daha gerçektir e, cümlesi, önermesi. Bunun üzerine konuşacağım yani. Neden yarın daha gerçektir bugünden? Ya da bir sonraki anın içinden neden daha fazla gerçektir kısmını konuşacağım. Şimdi öncelikle bunun e, birinci e, etabında aynıyı konuşmak lazım. Benim aynıdan anladığım şey ne? Tamam mı? Benim aynıdan anladığım şey bu sağ taraftaki, bana göre sağ taraftaki aynının kelime manaları. Çok kelime manası var tabii ki. Aynıyı e, farklı şekillerde kullanabilirsin. Aynen gibi e, böyle çeşitli şeyler de var. Ama ben burada işte bazı hoşuma giden manalarını aldım. İşte kimliğe de aynı diyorlar. Eşit, equal'a da diyorlar. Bir, e, paralel, ilke, absolute diye e, olan ilke, ilk ilke, değişmeyen ilke gibi bir aynılık. Bir de homo, homo mevzusu. Şimdi burada tabii benim kullanacağım e, kelime tabii ki bir olacak. E, şimdi kimliği alamıyorum çünkü kimlik e, biraz daha benzerlik gibi bir şey. Tam aynı değildir. E, benzerlik nedir? Yani bir kimliğiniz olur ve bu kimlikle kendinizi e, içine sokabilirsiniz ve bu kimlik dışarıda kalır ama yani burada bir yine öz ya da bir şey var. Ve onun üstüne katman katman koyduğunuz bir şeydir. Benim aynıdan kastım bu olmayacak. Eşit zaten tam olarak olmayacak. Bir şeyle bir şeyin e, birlikteliği gibi olmayacak. Paralel de olmayacak. Yani paralelde de bir benzerlik e, olayı olacağı için e, gene bir şey olmayacak. Çünkü ikiye ayırmayacağım ben yani. Paralelde ikiye ayırırsın yani. Öyle bir sıkıntı var. İlkeye belki kullanabilirim ama homoyu hiç kullanmayacağım. Çünkü homo mevzusu tartışmalı bir mevzu. Yani homo dediğiniz şey gene bire atıfen söylense de bugünkü kullanımları biraz farklılaştı. İşte bugün e, eşcinsellik meselesinde de kullanılan bir şey. Ama homo mesela bir e, aynı cins gibi gelmiyor bana. Çünkü homo kimliksiz kullanılamıyor yani. Kimliği de içine almak zorunda. Pozisyonu var. Yani e, siz atıyorum lezbiyen olduğunuzda bir kimliğiniz oluyor. Olabiliyor. Yine oradan bir karşıtlık ilişkisi doğuyor. İşte butch femme oluyor. Femme e, şey butch lezbiyenle femme lezbiyen mesela. İşte erkeksi lezbiyen, kadınsı lezbiyen gibi. İşte e, heteroseksüel kimlikleri kullanabiliyor falan. Yani karşıtlık ilişkileri çıkıyor. O yüzden tam olarak homoyu kullanamıyorum. Homonun içinde karşıtlık, zıtlık ilişkileri var. Her ne kadar aynı cinsin aynı cinsle Birlikteliği manasında kullanılsa da homoyu kullanmayacağım o yüzden. Yani en azından anlatabilmişimdir umarım. İlk baş neyi kullanacağımı. Aynıdan kastım bir olacak. Birden kastım da nedir? Ee, bir değişmez bir bütündür. Yani bir bütündür. Ee, ilke olarak demiyorum tabii ki tam olarak. Değişmez bütünden kastım da nedir? Ee, parçaların parçalar farklı bile olsa, aynı şeyi işaret etmiyor gibi gözükse bile aslında hepsinin bir bütünlüğünde bir bütün e, olabiliyor. Pozisyonundan bahsedeceğim. Yani böyle bir birden bahsediyoruz. O parçaların varlığı sayesinde biri görebiliyorsun ama aslında hep başında da hep bir var. Yani bütün var, bir ve bütün var falan. Ama ayırt da edilebiliyorsun. Ayırt edebildiğin için bire ulaşabiliyorsun gibi düşünelim. O yüzden bir böyle güzel bir yere doğru götürüyor beni. Şimdi aynı mevzusunda biraz e, böyle bir anlatım oldu. Bunu e, şimdi sol taraftaki mevzuya sokmaya başlayayım. Şimdi zaten bu aynı meselesini anlatmıştım. Oluştaki bütünden bakış e, pozisyonudur. Oluşa bütünden baktığınız zaman aynı gibi gözüktüren şeyin kendisidir. Gözüktürenden kastım da illüzyon gibi değil yani. Biz öyle görüyoruz aslında öyle değil falan gibi değil. Dümdüz bir şekilde bakıyorsun ve aynı. Bak az önce bir saniye öncekiyle ben, şu anki ben neredeyse aynı. Kendi içime sorduğumda bana göre bir hafta önceki benle de aynı. O kadar değişim olmasına rağmen falan. Zaten bunu konuşmaya çalışıyorum. Yani bir şeyin bu arada aynı olabilmesi için, bir olabilmesi için bana bir gelecek lazım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şimdi eğer ki ben ee, şunu ee, bir saniye önce burada görüyorken bir saniye sonra da burada görüyorsam, tamam mı? Bu bir gerçektir. Yani aynıdır aslında. Buradaki bir saniye öncekiyle bir saniye sonraki aynı. Mekanı ve zamanın değişmesine karşılık varlığını koruyor. Bir ve bütün olarak. Tamam mı? Bu yüzden buna gerçek diyebilmem için aslında gelecekte de olması gerekir. Yani mantık olarak tabii ki. Yani gelecek varsayımı, yani gelecekte de bu tekrarın içinde yani. Gene varsa bu bir gerçek oluyor. Ben işte beş dakikadır konuşuyorum. beş dakika önce de vardım, şu anda varım. Değil mi? Ben bir gerçeğim. Yarın da var olursam gerçeğim, öbürsü gün de var olursam gerçeğim. Her şekilde bir gerçeğim. Beni gerçekçi yapan bu tekrarın kendisi. Tekrarı mümkün kılan da geleceğin kendisi. Tamam. Yani şu anın kendisi değil. Şu anda benim var olmam Çok e, büyük anlamda beni gerçek kılmıyor. Gelecek beni gerçek kılıyor. Eğer gelecekte de şu anki gibi varsam o zaman ben gerçek oluyorum. Yani daha doğrusu daha gerçekçi oluyorum yani. İfadeyi daha e, tıraşlayayım. Demek ki gerçekliği yaratan bu tekrarın kendisi. Böyle e, diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi demek ki buradan e, değişik sonuçlara vardık. Dedik ki bu aynılık, tekrarlık gerçekliği yaratıyor. Peki aynılıktan söz edebilir miyiz? Böyle bir birlikten. Eğer her şey bir oluş halindeyse, tamam mı? O zaman ee, aynılık diye bir şey de varsa o zaman değişmeyen mi vardır? Değişmeyen bir şeyler mi var? Yani değişenlerin karşısında. Çünkü ben buna diyorum ki bak burada aynı, burada aynı, şurada aynı. Bunu ben beş altı yıl önce hediye olarak almıştım. Hala aynı yani. Biraz ufak deformeler var falan. Tamam mı? Bir değişime uğramış ama gene aynı duruyor. Gene bana aynı hissi veriyor. Ne olduğunu biliyorum. Hala aynı olarak biliyorum kafamda. Lakin bunu güneş gibi düşünebilirsin işte. Mesela güneş her gün doğar ya. Ama doğmama olasılığı da vardır. Yani böyle bir olasılık var sonuç olarak, değil mi? Ama güneşin doğmayacağını hiç aklının ucuna bile getirmezsin. Çünkü tüm gerçekliğin müsebbibi o. Güneş. Güneş olmasa ölüyorsun, patlıyorsun, bir şeyler oluyor. Şimdi bu her gün doğan güneş gerçekliği yaratıyor diyelim. Tamam. Lakin bu her gün meselesi. E her gün, gün de bir topluluk, bir bütün, bir aynılık var günde de. Değil mi? Gün dediğin zaman bir oluştan bahsediyorsun. Komple bir oluş. Yani. E o da hep değişime uğruyor. E aynı gibi her gün, gün dediğin zaman anladığın şey tamam ama bir çok farklı bir oluşum var. Çok farklı bir değişim var. Devamlı, bütünsel. Şuna gelebiliyoruz biraz. Yani demek ki oluştan öncesinde, yani bu oluşun içinden, yani dışında bir şey olabilir gibi bir yere gelebiliriz. Çünkü değişim mantıklı ama değişmeyen bir şeylerin de olduğunu söyleyen bir şeyler var. Yani inkar edemiyorum. Çünkü bir türlü işin içinden çıkamıyorum ben burada. Şimdi asıl mevzuya gelecek olursak, mesela her şey zamansalsa devamlı değişim var. Bir şey bir şeyle aynı kalamaz. Yani şu an oksijen aldım ve vücudum bir öncekine göre daha eskidi. Demek ki bir değişim var. Devamlı bir değişim var. İnkar da edemiyoruz zaten. İnkar etsek saçma olur yani, değil mi mantık olarak yani? Ama az önceki şeye göre de bir değişmeyen var. Yani oluştan önce bir oluştan öncesi varmış gibi bir yere de çıktık. Demek değişmeyen de var sanki. Yani bana bir şeyi aynı gösteren. Yani şu aynılığı şöyle anlatalım mesela. Bu şimdi Ee, diyorum ki ben bunun kafasını koparırsam mesela, böyle çekip koparırsam bu eski özelliğini kaybedecek. Yani büyük bir değişime uğramış olacak. Diyorum ki yok, bunun kafasını kapatmayayım. Çok fazla da nemli ortamda bırakmayayım ki işte eskimesin falan. Şimdi bak bunları ben söylerken demek ki belli yasalar var. Değil mi? Bu yasaları da biliyorum. Demek ki değişmeyen yasalar var diye bir soru çıkıyor. Demek ki oluşun öncesinde bir bir şey var ki bir e, yasa varsayımı çıkıyor. Yani değişimden önce demek ki bir yasa var. Değişmeyen yasalar var. Yani bunu aşağıya bırakırsam masaya düşer diye bir yasa var. Ya da bir sürü yasa yani. Değişmeyeni demek ki akıl yürütmeyle bulabiliyorum bu şekilde. Her ne kadar her şey değişim halinde olsa da. Değişmeyen yasalar var demek ki. Ama bu yasaların oluşun öncesinde olduğunu söylemek zorunda kalıyorum ki oluşa tabi olsa o zaman onlar da ömürlerini yitirebilir. Yani oluşun içine yasaları koyamıyorum. Tamam mı? Oluş yasalardan oluşur diyebilirim belki. Ama yasaların kendisi oluşun kendisidir diyemiyorum. Bir öncesine atıyorum. Çünkü değişim zaten bu değişmeyene göre belirleniyor. Az önceki mantık gibi yani. İşte bu e, düşünce kırılıyor ya da böyle kuvvet uygulayınca kopuyor. Benim asıl mevzum bu değil. Yasa mevzusu değil. Bunu anlatmıştım zaten. Düzenle alakalı mevzu. Her şey uyum halindedir. Konuşmasını anlatmıştım. Benim meselem bu değil. Benim meselem şu. Bana beni bir sonrasında aynı gösteren şey ne? Yani bir hafta önce ya da daha da abartayım. Ben üç senedir böyle hissediyorum. beş senedir böyle hissediyorum. Hiçbir değişiklik yok. Bir sürü şey yaşadım. Bir sürü olay yaşadım ama hala aynı hissediyorum. Bu bir hastalık mıdır ya? Bu hastalıksa nasıl bir hastalık? Hastalık olarak bakmayacağım tabii ki. Yani hastalık da yani ne? Sonuç olarak ne? Yani ben aynılıktan aslında şeye ulaşmaya çalışıyorum. Yani böyle fiziksel yasalar bulma falan e, zaten şeyim değil. E, haddim değil yani. Nereden bileyim? Benim ulaştığım şey şu. Burada yeni eklediğim resim. Şimdi bu az önce bahsettiğim aynılık. Yani iki senedir aynıyım, üç senedir aynıyım. Ama çocuk gibi de değilim. Çocukluğumdan apayrı bir bütüne ulaştım. Ama kendimi ondan nasıl ayırt edeceğim? Bu da ayrı bir şey. Büyük sorunlar. Diyelim ki hadi üç senedir her şey değişmesine rağmen, bir sürü olay yaşamama rağmen aynı hissediyorum. Aynıyım falan. İşte bu aynılığın tek anlatabilecek şey bu akıl yürütme değildir. Bu akıl yürütmeden başka yere de varabilirsin bu arada. Bana göre.
İşte hastalık dersin, illüzyon dersin, ee, acı haz seviyesindeki dengeler dersin falan geçer. Onlar şey. Çünkü acı haz dengesini sokarsan ee, bir şeyler sana aynı gibi gelebilir. Aynı acıyı aldığın zaman aynı dozajda çok etkilemeyebilir falan. Öyle işin içinden çıkarırsın. Yok, ben öyle çıkmayacağım. Diyeceğim ki bak bu ancak bu benim dediğim aynı seviyesi ancak iş tecrübeyle anlaşılır. Yani oksijen alıp e, değişsem de, olaylar yaşayıp hastanede birilerine kızsam da, e, haksızlıklara uğrasam da, yani yola çıkıyorsun, bir sürü olay yaşıyorsun. Değişmeme için bir sebep yok. Bütün bunlara rağmen ben aynı hissedebiliyorsam demek ki başka bir şey daha var. Ben de değişmeyen başka bir şey var. Yasadan biraz ulaşmaya çalıştım ya. İşte o yasayı şimdi ruha bağlayacağım. Yani değiştiğimin farkındayım ama hala aynıyım. Tamam. Bunu bana sağlayan şey işte o değişmeyen ruh diyeceğim. Ama bunu dediğim gibi bir akıl yürütmeye değil de iş tecrübeye bağlıyorum. Yani çünkü e, ruh meselesi karışıktır yani. Ruhun ben iki bölüm olduğunu düşünürüm yani. Bir görünen kısmı, dile gelen kısmı, bir de görünmeyen kısmı var. Bu görünmeyen kısmı zaten bak benim elimde değil. Bak aynı hissediyorum. Tamam mı? Biz oradan işte hastalık uydurmaya çalışıyoruz. Uydurmaya demeyeyim de yani. Hadsizlik etmeyeyim. İşte şey yapıyoruz. İsimler falan koyuyoruz işte. Bipolar falan. Ee, neydi? Depresyon, depresyon. Tamam doğrudur. Teşhisleri bazıları tutuyor. Tutmayanlar. Tutmayanların kısmı biraz. Yani teşhisinin olmadığı kısımdan bahsediyorum. Oraya indim. Ama dedim ki bu bir tecrübe. Yani bu ortak bir yere varamayız buradan. Varsa böyle bir tecrüben anca ee, bana hak verebilirsin ya da vermeyebilirsin. Bana aynı hissettiren o şey değişmeyen ruh işte. Onun zamanın dışında olabileceğine dair de e, daha önceki yani bu en soldaki kısımda anlatmaya çalıştım. Yani oluşun öncesinde bir şey var. Bir şey var. Bir şeyler var. Yani bunu böyle inkar edersen yani çok kuvvetli argüman lazım. Şimdi bu değişmeyen ruh zamanın dışına nasıl çıkabiliyor abi? Yani böyle dediğim iş tecrübelerle anlaşılacak bir şey. Bunun böyle bir anlatımı yok. Yani net olarak şöyle şöyle olur falan, şöyle şöyle çıkacaksınız diyebileceğim bir şey yok. Ha, bu aynılığı anlamışsan, aynı hissetmeyi, değişmeyen bir şey olduğunu biliyorsan zaten anlıyorsundur beni. Her şey değişmesine rağmen aynı görüyorsun ya. Dünya aynı diyorsun. Dünya boş diyorsun. Hiçbir şey değişmeyecek diyorsun falan. Lan nereye değişmeyecek? Ama değişmeyecek diyor işte. Yani burada bir şeyler. Beyin demiyorum. Beyinle düşündüğümüz zaman hafıza mahfıza e, işi farklı yerlere getirebiliriz. Yani beyin oluşun içinde abi. E, İşte kar zarar yaptırır. Seni alır götürür. Ama mesela işin içine ruh girince işler değişiyor. Şimdi beyindeki acı hazla ruhtaki acı haz çok farklı. Bunu nereden biliyoruz? İşte e, sevdiğin şeyleri elinden kaybedince e, yemeden içmeden kesiliyorsun. Kendi kendine zarar veriyorsun. Buradan görebiliyoruz mesela. Diyoruz ki hmm, e, burada başka bir şey var. Demek ki beyin yönetmiyor tam olarak bu acı haz noktasını. Ha, beyin yönetiyor tabii ki. Hafıza sonuç olarak. Hafıza olmazsa nasıl olacak? Ama onun bütünlüğünde başka bir şey var. İşte benim olayım o başka şeyin karanlık noktalarına gitmek. Onun burada bir yersiz yurtsuz hali var. Ne yapsa da olmuyor. Bir türlü olamıyor hali var yani. Yani aslında şuradaki oluşu anlatabilmişsem tam olarak demek istediğim o. Oluşa giremiyorsun. Çünkü oluş öncesi o. O ruh. Yani sende oluş öncesi bir şeyler var diyebilirim. Buradan ruhun ölümsüz olduğu noktasına varabilirim ama şöyle bir ölümsüzlük. Bizim anladığımız manadaki ölümün tersi. Bizde ölüm ne? Bilinç gidiyor, bitiyorsun. Bir daha göremiyorsun onu. Bir daha yok abi. İstediğin kadar getirmeye çalış, yok. Böyle bir ölümsüzlükten bahsediyorum. Çünkü zamanın içine giremediği için. Değişmeyen bir pozisyonu olduğu için. Yani bu değişmeyen ruhta bilgi, informasyon falandan bahsetmiyorum. Oraya girmiyor onlar, giremiyor. O ruha istediğin bilgi ve enformasyonu sok, girmiyor. O ruh öyle. Boşlukta demiyorum. Varlığı anlaşılmaz bir yerde. Öyle olsa işte düzeliriz yani. Düzelt beni hadi. Bilgilerle beni düzelt hadi. Hadi bakalım düzeltelim birbirimizi. Ben sana çok iyi tavsiyeler vereyim. Sen bana çok iyi tavsiyeler ver. Telkinleşelim. Hadi düzeltelim. Olmuyor işte. Olmuyor, öyle bir şey olmuyor. O dediğim ruhun bu dünyayla bir alakası yok. Ve sana zarar veren kısmı da bu. Yani bu dünyada işte böyle aynı hissettiren de bilmem ne hissettiren de o. O ruhun hafızaya ihtiyacı yok. Ama bu dünyada var olabilmesi için var. Fiziksele ihtiyacı var. Şimdi benim işte burada sonuç olarak özetlediğim bu. Oluşu beden ve ruh olarak söylüyorum. Oluş olabilmesi için. Oluş öncesinde aynı ruh olarak söylüyorum. Bu aynı ile ruhu birleştirerek. Ölümsüzden kastım da bu. Değişimden kastım da bu. Değişmeyenden de kastım bu. Ve bu yüzden ilk önermeme gelecek olursam ta en başındaki buradaki e, Yarın bütün bunları düşündüğümüzde daha gerçek oluyor. Neye göre daha gerçek? Dediğim gibi şu ana göre daha gerçek. Değişmeyen olması hasebiyle. Tamam. Şu andan yola çıkarak hiçbir şey olmaz. Yani şu an içine giremiyorsun, şu anda olamıyorsun, geçmişle gelecek arasında sıkışmış falan. O hikayeden bahsetmiyorum. Bir sonrasını daha gerçek hissettiren, daha aynı hissettiren, bir ve bütün olarak hissettiren. Tam olarak bu. Yani şimdi meditasyonda da böyle söylüyorlar ya işte. Anı bulun, geçmişi geleceği kaybedin falan gibi. Yani sonuç olarak orada bir telkin var. Karşı taraf telkin yapıyor. Sen de o telkinin yasasına göre diyorsun dur şu an işte anda olmalıyım, anda olmalıyım, anda olmalıyım, her şeyi unutmalıyım falan. Bu başarılı bile olsa, tamam mı, bu sistem. Bunun başarılı olmasının, gerçek olmasının tek sebebi gelecektir, an değildir. Tekrar tekrar aynıyı görürsen o gerçek oluyor. Meditasyon başarısını ana sokmadan değil, gelecekteki aynılıktan almasındadır aslında. Başarısı bu. Yani meditasyon yanlıştır falan gibi bir şey söylemeye çalışmıyorum. Sadece tanımları yanlış. Mesele bu. Burada da e, böyle birkaç kişiyle tartışmıştık. Yani mesele o değil. Benim demek istediğim şey meditasyon yanlıştır mevzusu değil. Yani faydalı da olabilir sana. Rahatlatıyor da olabilir. Bununla alakalı bir sorunum yok. Sadece tanımları yanlış. Gidiş yolu yanlış. Evet, bu konuş, bu akıl yürütme de böyle bir şey olsun. Ama dediğim gibi bu bir tam yüzde yüz bir akıl yürütme değil. Biraz içsel tecrübe, biraz da akıl yürütme falan karışık. Bir felsefe diyemem. Zaten felsefeci falan değilim. Felsefe yapmaya çalışmıyorum. Zaten onun teknikleri falan çok farklı yani. Ee, onu biraz daha uzmanları falan yapsın bilemiyorum. Benimki akıl yürütme yani böyle karışık bir akıl yürütme. İçsel tecrübeyle akıl yürütme karışımı gibi bir şey. Bu kadar.